İyi geceler küçük kitap kurtları. Şimdi size Değnek Adam kitabından küçük bir kısım okuyacağım. Devamını dinlemek isterseniz kanala abone olup videolar arasından bu kitabı seçebilirsiniz. Değnek Adam ormandaki büyük ağaçta ailesiyle yaşar. Eşi ve çocuklarını gördükçe kalbi mutlulukla dolar. Günlerden bir gün Değnek Adam erkenden kalktı. Niyeti ormanda sabah koşusu yapmaktı. Ama Değnek Adam yolda kocaman bir köpekle karşılaşacaktı. "Bu bir çubuk," diye havladı köpek. "Harika bir çubuk. Bu benim en sevdiğim oyun için mükemmel bir çubuk. Fırlatacağım ve yakalayacağım. Sonra tekrar fırlatacağım ve sonra yakalayacağım ve fırlatacağım. Tekrar yakalayıp tekrar fırlatacağım. Görmüyor musun? Ben bir çubuk değilim. Ben değnek adamım, ben değnek adamım, ben değnek adamım. Oyuncak değilim. Artık ağaçtaki evime gitmeliyim." Neyse ki parktaki köpeklerin tasmayla gezdirilmesi gerekiyordu. Sonunda oyun bitti ve değnek adam özgür kaldı. Değnek adam sevinçle hoplaya zıplaya evine doğru düştü yola. "Değnek adam, değnek adam, dikkat et kıza." "Bir değnek," diye bağırdı kız, yüzünde kocaman bir gülümseme. Köprüden değnek atma yarışması için düşünebiliyor musunuz daha büyük bir malzeme? Herkesin bir değneği var mı? Haydi atmaya hazırlanalım.